Sıradaki.
Düştü.
Niye?
Çok yavaşsın.
Kanka orayı kapatsana ya.
Işınlayıcı hazır.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Hiç sanmıyorum. Elveda. Spike'ı aldım.
Bir düşman kaldı.
Ama. Öyle.
Bir düşman kaldı.
Havanda değil.
Ay, ananı avradın.
Tuzağım yok edildi.
Çöz çöz.
Bir düşman kaldı.
Amına kodumun çocukları yine geldi buraya.
Kanka dikkat et.
Kaybetti. Kaçtım.
Sağın var.
Hoşça kal.
Geleceğim.
Çok yakındı. Tuzağımı buldular. Elveda.
C bas. Helal.
Bura.
Yapma.
Biri gitti. Kaçtım.
B değil mi?
Bir düşman kaldı.
Ultim artık.